Evet, biz bugün on üç Temmuz e, iki bin yirmi üç yılında e, dördüncüsünü yaptığımız Sandras Dağı Gökyüzü Gözlem Şenliği etkinliğinde beraberiz. Benim adım Ethem Derman. Bu etkinliğe de Ethem Hoca Gökyüzü Gözlem Şenliği diyorlarsa da inanmayalım. Çünkü tüm arkadaşların, gönüllü arkadaşların bir araya gelip gerçekleştirdiği bir gözlem şenliğindeyiz. Burada birçok şeyler yapacağız ama bunun evvela organizasyonu için çok çalıştık. Organizasyonunda çalışan ben e, fizik öğretmeni Tahsin Demirciler hocama söz vermek istiyorum. Bu bize kısaca Karanlık Gökyüzü Parkı yapma e, konusunda çabalarınızı bir anlatır mısınız?
Tabii ki hocam. Ee, aslında burayı ilk keşfedilmişimiz iki bin dokuz yılında. iki bin dokuz yılında bir TÜBİTAK projesi kapsamında biz buraya kırk tane öğrenci getirmiştik. Ve o dönemlerde burada, e, hem ışık olmadığı gibi aynı zamanda da internet, uydu ve benzeri sistemler de yoktu. Dedik ki öğrencileri doğayla buluşturalım. Öğrenciler teknolojiden uzak, o günlük kullandıkları cep telefonlarından, bilgisayarlardan, televizyonlardan uzak. Böyle bir ortamda doğada buluşturalım ve doğayı tanısınlar, gökyüzünü tanısınlar. O dönem sonrasında baktık ki burada muhteşem bir gökyüzü var. Işık ölçümlerini yaptık. Işık ölçümlerini yaptığımızda gök parlaklığı ölçümü diyelim daha doğrusu. Bu ölçümleri yaptığımızda burada yirmi bir nokta seksen gibi bir değer gördük. Bu belki de dünyada az rastlanan karanlık güzel yerlerden bir tanesiydi. Ve o günden bugüne hemen hemen her sene burada bir program yapmaya başladık. Ve nihayet, e, sizin burayı keşfetmenizle beraber de Astro Bilgi ekibi olaraktan burayı karanlık gök edebilir miyiz diye bir proje başlattık. Kulakları çınlasın, Profesör Doktor Zeki Aslan Hoca da buna çok sevinmişti. O da öne yok oldu. Ve sizlerin desteğiyle de biz geçen sene buranın Karanlık Gökyüzü Parkı olması için resmi başvurumuzu yaptık. Bu başvurumuzda birinci şart buranın gök parlaklığı değerleriydi. İkincisi buradaki, e, genel ihtiyaçların karşılanabileceği ortamların oluşmasıydı. Ki bunların hepsi tamamlandı ve birinci aşamayı tamamladık. Şimdi ikinci aşamadayız. Bu ikinci aşamamızda da bu etkinliğimizde buranın halka açık olduğunu, burada gözlemleri rahatlıkla herkesin yapabileceğini, sadece giriş çıkışların kontrollü olaraktan verildiğini göstermekte amacımız. Ancak bu üç sefer yaptık, işte dördüncüsünü yapıyoruz. Bu gözlem şenliklerinde insanlar da halk da burayı tanıyor, görüyor. Artık Türkiye'nin her tarafından insanlar geliyor. Bu sene bir de misafirimiz var. Misafirimiz de Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Michael Reimer geldi. O da Karanlık Gökyüzü Parkları'nın, e, on iki yöneticisinden bir tanesi. O da bölgeyi gezdi, hayran kaldı.
E, ve e, bu bölgenin bu şartları taşıdığı kanaatindeyiz. Tabii ki değerlendirmesini alacağız daha sonra. Amacımız kısa bir süre içerisinde burayı Uluslararası Karanlık Gökyüzü Parkı ilan ettirmek. Ve e, bu gökyüzü gözlem şenliğimizde de insanlar görecekler, gelen konuklarımız görecekler, buradaki o muhteşem gökyüzünü görecekler. Umarım bunu başarıyla gerçekleştiririz ve aynı zamanda da bu gözlem şenliğimizi de geleneksel hale artık getirdik diyorum ben. Her sene buradayız.
Anladım. Teşekkür ederim Tahsin Hocam. Bizim bu etkinliği düzenleyen arkadaşların çoğu gökyüzü fotoğrafçısı. Gökyüzü fotoğrafçısı ne demek? Gökyüzü, gökyüzünde çok ilginç olaylar olur. Ama onun dışında çok güzel bulutsular vardır, kuyruklu yıldızlar vardır, galaksiler vardır. Onların fotoğrafını çeken insanlara gökyüzü fotoğrafçılar diyoruz. İngilizcesiyle astrofotografçı falan deniyor, astrofotografer falan deniyor. Bu konuda da bizim arkadaşlarımızdan Murat Sana epey bu konuda e, istekli, sevdalı bu işe ve bu tür etkinlikleri yaptığımız zaman bir hafta öncesinden geliyor, bir hafta sonrasından gidiyor ve burada gökyüzü fotoğrafı çekiyor. Kendisi Ankara'da bir kötü avukat yani. Ama buraya gelip işte iki üç hafta gökyüzüyle uğraşınca dünyalar onun oluyor. Ben şimdi Murat'a sorayım. Hocam burada e, gökyüzü gerçekten böyle çok güzel mi?
Ee, ta-
Mesela sen çok gittiğin o Ankara'ya yakın göllerden, möllerden daha mı güzel burası? Onu bize bir anlatırsan memnun olurum.
Hocam şimdi Tahsin Hocam'ın da anlattığı gibi e, biz de yaklaşık iki üç yıldır buraya geliyoruz. Sizin sayenizde keşfettik. E, ben gittiğim yerlerde de ışık kirliliği ölçümlerini yapıyorum. E, burası gerçekten Türkiye'nin e, sayılı yerlerinden biri. E, astrofotoğrafçılık açısından bizim en büyük düşmanımız ışık kirliliği.
Evet.
E, çünkü ışık kirliliği olan yerde e, görüntü almamız zor oluyor. E, Ankara'nın çevresinde ya da diğer büyük illerin çevresinde çok farklı yerlere gittik. Ee, ama yine büyük şehirlerden en az bir yüz yüz elli kilometre uzaklaşmadan yine o ışık kirliliğinin etkisinden uzaklaşamıyorsunuz. Çıplak gözle baktığınızda dahi karanlık görünse bile e, biz astrofotoğrafçılıkta uzun pozlama yaptığımız için gözümüzün algılayamadığı ışık miktarı uzun pozlamada iyice belirginleşiyor. E, dolayısıyla buranın gerek konumu, rakımı, hava durumu e, ve diğer kriterler de dikkate alındığında burası gerçekten e, karanlık gökyüzü parkı olmaya aday bir yer diyebiliriz. Hatta dün yaptığım ölçümde Tahsin Hocam belirtmişti, yirmi bir nokta seksen gibi bir civar vardı. E, değerde ulaşılmıştı. Ben de ayın evresi e, dikkate aldığımızda yine yirmi bir kırk sekiz gibi bir civar, e, değeri dün akşam ölçtüm. Demek ki tam yeni ay evresinde e, o belirttiğimiz dereceye ulaşmak mümkün.
E, dediğim gibi Ankara'nın çevresinde e, Beypazarı civarında fotoğraf çektik. E, Konya, Konya tarafında çektik, Yunak tarafında. Yunak yine nispeten iyi ama oranın tabii fiziki şartları pek iyi değil. Ama dediğim gibi burası gibi güzel bir yer. Hem altyapısı, hem ulaşımı, hem doğası, hem e, gökyüzünün karanlığı açısından açıkçası hocam yani alternatif bir yer, alternatif olmayan bir yer gibi düşünüyorum ben burayı.
Çok teşekkür ediyorum. Size biraz da Uğur İkizler'i tanıtmak istiyorum. Uğur İkizler ülkemizde büyük teleskop yapan tek insan. Yani kendi teleskopunu yapıyor ama Türk yapımı teleskop dediğiniz zaman konu Uğur İkizler'e geliyor. Çünkü elli iki santim çaplı büyük bir teleskop yaptı. Aslında bunu destekleyen bir takım işte yöneticiler olsaydı bir metrelik teleskopun bütün planlarını da hazırlamıştı. Onları yapacaktı. Ama sadece teleskop yapmakla kalmayıp yaptığı teleskopla çok güzel gökyüzü fotoğraflar çeken bir arkadaşımızdır Uğur İkizler'de. Uğur'a da niye iki senedir gelmiyorsun da ancak bu sene gelebildim buraya diyerek bir dayak atmak istiyorum. Evet, nedeni neydi? Geldiğinde ne buldun Uğur'cum?
E, hocam e, ilk yapıldığı sene o, e, orman yangınları sebebiyle son anda ertelenmişti. O yüzden gelememiştik. Geçen sene de e, diş problemlerim vardı. Dişlerimi <laughs> yaptırıyordum. Onun sebebi oydu.
Onun için gelememiştim.
E, bu sene gelmek kısmet oldu. E, hakikaten e, anlatıldığı kadar varmış. Geçen sene eşim geldi gerçi. O an, anlata anlata bitiremedi zaten burayı.
Bitiremedi sana.
E, en sonunda ben de geldim ve gerçekten çok güzel e, gökyüzü var burada. E, dün akşam e, harikaydı yani.
Yani kısa süre baktın dün akşam, ondan sonra uyudum biliyorum da.
Evet.
Baktığım zaman gökyüzünde gerçekten e, Mudanya'dan daha iyi olduğunu görebiliyordun değil mi?
E, kesinlikle hocam. E, ben e, bugüne kadar ben de her yerde gittiğim yerlerde ışık ölçümü yapıyorum. E, bugüne kadar da benim en karanlık olduğu e, ölçtüğüm yer Niğde Aladağlar'dı. üç bin beş yüz metrede falan ölçüm yapmıştım. Orası da işte yirmi bir seksen dört civarı falan gelmişti. Yani çok yakın birbirine aslında.
yirmi bir seksen dört, yirmi bir kırk dört falan gibi rakamlar çok çok güzel aslında.
Çok çok iyi. Yani o- ya o kadar yükseklikteki o ölçüye göre burası biraz daha alçak olmasına rağmen e, gerçekten muhteşem bir karanlığı var. E, umarım e, bozulmaz ve e, Karanlık Gökyüzü Parkı da bir an evvel olur.
Bozulmaz.
Bütün bizim astrofotoğraf arkadaş, astrofotoğrafçı arkadaşlarımız da her zaman daha rahat, gönül rahatlığıyla gelebilir.
Yıllardır Uğur İkizler arkadaşımız gökyüzüyle uğraşır, teleskop yapar, efendim mekanik optik çalışması yapar, elektronik çalışması yapar, gökyüzünde çok güzel fotoğraflar çeker ama son bir ayda Ulusal basında değil, uluslararası basında meşhur oldu. Çok ilginç bir fotoğraf çekti diyelim. Çekmedi ama çekti. Ee, ama o fotoğrafları bir şekilde işledi. Gökyüzünden denize düşen yıldırımların fotoğrafını çekti. Bu konuda basında çok yazı çıktı Uğur. Acaba bunlar hakkında ne diyeceksin? Bir nasıl çektiğini anlat bize. Bir de ulusal basında çıkan yazılardan e, gözüne takılanlar, ilginç olanlardan bize bilgi ver.
Tamam hocam. Ee, yani aslında şimşek fotoğrafı her zaman çektiğim bir e, alan. Yani müsait olduğu zaman. İşte o akşam da bir fırtına vardı. E, fırtınanın bize yaklaştığınızda, yaklaştığında devamlı takip. Şansımız işte yağmur olmamasıydı aslında. Yağmur yağmıyordu ve güzel şimşekler vardı. Bir de çok uzakta da değildi, çok yakında da değildi. Böyle tam istediğimiz yerde denizin ortasından geldi geçti. Yaklaşık iki saat boyunca çektim ama elli dakikalık bir bölümde çok iyiydi. Onların e, tek tek e, fotoğraflarını birleştirerek güzel bir tek bir kare fotoğraf haline getirdim. E, istifledim.
İstifledin yani değil mi? Üst üste getirdin.
Evet, evet.
Hı hı.
Ama e, bunu ben açıkça söylememe rağmen, <laughs> yazmama rağmen yine de herkes ya bu, böyle bir anda bu kadar şimşek çakmaz. E, bu bir şey, e, fake bir resim. İşte birleştirilmiş. Yani birleştirilmiş de değil de böyle aldatmaca bir resim gibi bir sürü yorumlar vardı. Halbuki tabii ki bir kere de o kadar yıldırım olmadı tabii ki. Onların hepsi işte elli dakika içinde olanlardı. Hatta çekemediklerim de vardı o sırada. İki poz arasında denk gelen, benim görüş alanıma girmeyenler de vardı. O şekilde e, yorumlar aldım. E, yabancı sitelerden de isteyenler oldu. Yani e, ünlü sitelerden. Onlara da verdim. Yani fotoğrafın orijinallerini. Onlar da e, yayınladılar. E, ama onlar daha çok şey yaptılar. E, işte böyle sordular. Nasıl çektin? Detayları nedir? E, birisi de dedi, nasıl dedi bu kadar ünlü oldu dedi bu fotoğrafı. Dedim onu bilmiyorum. <laughs> Hiç bekleme, beklediğim bir şey değil yani. Ben aslında dedim astrofotoğrafçılık yapıyorum. Hiç, hiç dedim ummazdım yani <laughs> böyle bir fotoğrafın şey olacağını. E, öyle oldu yani, kısmetmiş buymuş.
Duyduğum kadar fotoğrafı çekerken de zaten e, fotoğraf makinesinin başında değilmişsin. Maç seyrediyormuşsun, doğru mu?
Hocam evet, fotoğraf makinesini ayarladım zaten. Normal e, poz, pozlarını ayarladım, açısını ayarladım, poz sürelerini ayarladım. Bir yandan da Türkiye-Letonya maçına bakıyordum.
Letonya maçını seyrediyordun.
Milli maça bakıyordum. Bir de <laughs> yani aslında e, çektikten sonra ben onları bilgisayarda tek tek baktım ama ben de heyecan duydum.
Önemli olan da ayarlamak zaten.
Aa bu da çıkmış, o bu da çıkmış diye. Yani çek, e, anda fotoğrafın çektiğini zaten e, görmediğim zamanlarda oldu.
Anladım, anladım. Çok güzel bir, yani e, Amerika'da kaç yerde çıktı bilmiyorum ama epey bir basında çıktı.
Evet hocam çıktı. Ben de yani sayısını şu anda bilmiyorum ama e, bayağı bir yerde çıktı. Bir de yabancı sitelerde şunu gördüm. E, daha çok bilimsel yaklaştılar hepsi. İşte şu kadar süre içinde bu kadar bin volt elektrik falan dediler. Bizim yerli basına bakıyoruz işte Allah'ın hikmeti, vay işte Allah'ın gücüne bakın falan gibi böyle dini yorumlar varken e, diğerleri yani iki <laughs> şey arasındaki fark.
İki grup arasındaki yorum farkı çok farklı tabii.
Evet fark. Çok bilimsel yaklaşan yorumlar vardı.
Evet, evet. Bir de bu e, fotoğraftan para kazananlar varmış Uğur. Ee, böyle bir şey var mı bu dünyada? Sen o dünyanın içinde misin?
Var tabii hocam.
Hı, sen de kazandın mı yoksa?
Ha ben ilk defa kazandım.
<laughs>
<laughs> Ben de girdim. Ee, bir Daniel diye birisi e, bir arkadaş, arkadaş <laughs> dediğim sonradan arkadaş olduk tabii. Ee, bana mail attı. Yani fotoğrafı dedi ben büyütüp dedi duvarıma duvar kağıdı yapacağım dedi. Onun dedi orijinalini gönderir misin? Dedim gönderirim. Tam boyutlu gönderdim. Ondan sonra ben dedi bir ücret vermek istiyorum ama dedi. Dedim sen bilirsin. PayPal var mı dedi. Dedim ülkemizde yok yedi sekiz senedir dedim. Ama dedim ben de banka I B A N bilgilerini atayım. İyi dedi, ben dedi bankamla konuşayım dedi. Aradan bir hafta falan geçti. yetmiş beş dolar göndermiş.
Oh!
Ben aslında bir fiyat falan söylemedim yani. O öyle bir değer biçmiş.
Söylemediğin halde içinden gelerek.
<laughs> Evet. Bu dedi ama senin hakkın dedi yani dedi. Yani daha doğrusu uğraşıyorsun, emek veriyorsun. Böyle olması lazım falan dedi. Öyle bir şeyimiz oldu. İlk defa.
Anladım. Güzel hareketler bunlar. İşte insan ummadığı zaman zaten meşhur oluyor. Tamam mı? Ben de böyle seksen yaşına gelince meşhur oldum dikkat edersen. Sen de bir gün öyle fotoğraftan meşhur olursun.
Bir de şey vardı hocam orada. Mustafa Sandal da e, ve bana e, şey abone olmuş yani benim Instagram'daki şeyimi takip ediyor.
Heh. Takip ediyor seni.
Şey yazmış fotoğrafı. Bugüne kadar gördüğüm en abuk timelapse diye yazmış.
En abuk.
Abuk, evet öyle yazmış.
Allah.
Ben de ona cevap yazdım. Mustafa'cığım dedim, bu dedim timelapse değil dedim. Bu dedim birleştirilmiş fotoğraf. Timelapse'in linkini verdim. O timelapse de yaptıydım aslında ondan.
Tabii. Hı hı.
Onu verdim. Pardon dedi, yanlış yazmışız falan dedi.
Bu şarkıcılarda kültür diye bir şey yok zaten değil mi? Genelde zaten biraz eksik oluyor.
<laughs> Hocam böyle bu işi araştırdığına göre yani bir tek oydu aslında ünlülerden.
Bir de o var.
Seviyor demek ki yani.
Evet, doğru, doğru. Bu Ethem Hoca etkinliğimizin e, en önemli yanlarından biri çocuklarımıza çok önem veriyoruz. Bu ülkenin geleceğini bu çocuklarımız tayin edecek. Dolayısıyla bu etkinlikte çocuklarımız için ayrı bir program hazırladık. Onlara çok güzel atölye çalışmaları yaptırmak istiyoruz. Bu atölye çalışmalarının içerisinde çok ilginç çalışmalar var. Çocuklarımızı eğlendirmek değil, öğretmek için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda da iki bin altı yılından bu yana tanıdığım, sevdiğim e, Dost öğretmen arkadaşlarımız var. Sağ olsun onlarla birlikte bu işi becereceğiz. Bu işin başında olan Mert Koçer hocam, neler hazırladınız çocuklar için atölye çalışmaları olarak bize biraz anlatır mısın?
Evet Ethem Hocam, evet. Burada aslında bir farkındalık oluşturmak hedefimiz. Burada öğrencilere, küçük yaştaki gençlerin bilime olan merakını, gökyüzüne olan ilgisini artırmaya çalışıyoruz. Onlarda bir farkındalık oluşturmak için bugün gece zaten bir gökyüzü tanıtımıyla başlayacağız. Çocuklar gökyüzünü görünce zaten, o Samanyolu'nu görünce zaten ilgiler, dikkatler oraya artıyor.
Artıyor.
Daha sonra e, gündüzleri burada etkinlikler yapacağız. Atölye alanımız var. Atölye alanımızda çocuklar yaş gruplarına göre ayıracağız. Burada birçok benimle beraber çalışacak olan öğretmen arkadaşlarımız var. Onların da desteğiyle birlikte e, gökyüzü temalı birçok çalışmamız var. Gök, e, gök atlasıdır, güneş saatidir. E, fen bilimleri dersinde gördükleri o atış hareketleri, bütün aslında fenin uygulamalarını burada yapacağız. E, aralarında yarışmalar yapacağız, eğlendireceğiz. Hem eğlenip hem öğreteceğiz. Amacımız burada bilim ve sanatın ne kadar önemli bir şey olduğunu, bilim ve sanat itibar görmezse o toplumları terk ettiğini söyleyeceğiz. Hedefimiz de e, Atatürk'ün bizlere verdiği o bilim ışığını öğrencilere aktarmak, Türk insanının ne kadar çalışkan olduğunu göstermek, farkındalık yaratmak istiyoruz. Hedefimiz bu.
Çok güzel. Ben e, bir ilginç olay daha anlatayım. Biz her sene bu çocukların atölye çalışmalarında birinci olanlarına teleskop hediye ediyoruz.
Evet.
Sponsor alıyoruz. İşte bir büyükşehir belediye başkanı veya bir e, vali veya bir kaymakam böyle bir şeye sponsor olur mu diye araştırıyoruz. Bu etkinliğimizde maalesef kimseyi bulamadık sponsor olarak. Onun üzerine bir katılımcı WhatsApp grubumuz var. Buraya katılanların hepsinin üye olduğu bir WhatsApp grubu. Oraya sordum. Ya dedim bu çocuklarımıza biz teleskop hediye etmek istiyoruz. İki tanesini ben sponsor oluyorum. Başka sponsor olmak isteyen var mı diye sordum. Hiç düşünme, düşündüğümden çok fazla miktarda insan ben sponsor olurum dedi. İki tane, üç tanesi sponsor olurum diyenlere reddettim. Bir tane sponsor olacaksınız dedim. Benim iki sponsorluğumdan da elimden aldılar. Sen emekli fakir bir hocasın dediler. O, onlar da sponsor buldum. on sponsorumuz var. on teleskop hediye ediyorlar. Cumartesi akşamı çocuklarımızdan et, e, bilinçli, yetkili, öğrenmiş olanlara, yarışmalarda kazanan öğrencilerimize on tane teleskop hediye edeceğiz. Bunu on tane sponsorumuz sayesinde olacak. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi bir ara verelim. Çünkü açılışımız var.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam.